Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir süper futbol montajına hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim bomba gibi yepyeni çok güzel bir videoyla sizlerleyim. Bildiğiniz gibi yeni yıla girdik. Sizlerle artık yine arkadaşlar montaj çok gelmiyor ama geldi mi de çok güzel, çok kaliteli montajlar geliyor arkadaşlar. Çünkü çok fazla oyun serimiz var, montajlara yer kalmıyor. Yine oyun serilerimiz azaldığında montajlar da gelir. Gençler bugün sizlerle başta görmüşsünüzdür. Dünyanın en iyi çocuk futbolcularını izleyeceğiz. Çocuk çocuk futbolcuların anlarını izleyeceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Evet gençler, gümbür gümbür başlıyoruz bakalım. Oy, bacak arasını gördünüz mü arkadaşlar? Mükemmel bir orta ve mükemmel bir de gol. Oha, uf. Dünyanın en iyi çocuk futbolcusu dedik, yamuldu. Oy, efsaneydi be. Bak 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 bak. Oh. <laughs> Öyle aklını alırlar koçum. Reis gerildi gençler. Şut geliyordu. Ve gol geliyordu. Ne yaptı o? Vay arkadaş, cinse bakın. Gençler bakıyoruz. Oo. Of. Tam doksana koçum benim. Oy. Ve şişeyi de çevirdi. Oha. Arkadaşlar şişeyi de çevirdi, doksana da vurdu. Koçum benim, adamsın. Burada en hoşunuza giden dakikaları yazın gençler. Hop. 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 Helal helal helal. Evet, geleceğin o yeri. Bu arada aranızda kalecilik yapan var mı arkadaşlar? Onu da yazın bakalım yorumlara. Selamünaleyküm kardeş. Çocuk kurtarıyor. Oha, ne yaptı lan o? Bak bak bak. Gençler bir ayağıyla topu kaldırdı, bir ayağıyla da vurdu. Koçum benim. Of. Yavaş aslanım. Hayal ettiğim futbolculuk. doksanı deldin koçum. Evet arkadaşlar bak, siz sen sen Çin'sin, sen Japon adamsın, sen akıllı adamsın. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oha gençler bakıyoruz. Hop. Hop. Evet, kızlar benden iyi top oynuyor. Oha! Bunun el hareketi efsaneydi. Golü de görseydik. Bak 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 bak, hazır mıyız? Haydi bakalım. Uf. <laughs> Aferin koçum. Evet arkadaşlar, geleceğin Deheyyası. Hop, aferin koçum. Bir daha helal sana. Hadi bakalım. Yine kurtardı, helal. Gençler dediğim gibi yorumlara yazın bakalım. Kalecilik yapanlar var mı? Of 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 of. Showtime. Oo! <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Sandalyenin arasından geçirdi. Helal olsun. Hop, bir pazar daha. Şu dördüncü pazar. Şu beşinci pazar. Ve G G. Helal olsun koçum. Evet bakıyoruz. Oo! <laughs> Hem de double. Double bacak arası. Helal olsun. Üf, golü de attı. Bak bak bak. Hop güm. Mükemmel de. Evet, mükemmel bir pas. Şimdi bu üzer. Bu üzer. Hadi koçum. Üstünden aşırdı. Kral gidiyordu. Bütün takımı ipe dip dizmişti. Ara pasını verdi. Ve easy gol. Abi çocuklara bak nasıl oynuyorlar daha. Bunlar kaç yaşında lan? Kral ne yaptın? Bu videoya yakışmadı kral. Hop. Oy! Aklını aldı babasının. Babanı da pazara göndermezsin. Güm. Crossbar'ı da patlattılar, helal olsun gençler. Hop. Ve güm. İşte bu kadar. Rakip bu arada, rakip çocukların hiçbir şey yapmaması. Sağ sol. Geçiyordum üç numara. Seni sevdim çocuk. Oy. Bütün takım ipe dizdi lan. Evet, geleceğin Messi'si. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bak bir çalım, iki çalım. Şöyle üç, şu dört. Aralarına giriş ve gol. Helal be kral, oynuyorsun be.
İşte Messi'ler, Ronaldo'lar böyle yetişiyor gençler. Of of of. <laughs> Akılları aldı. O helal reis, sakin ya, uçacaksın bu gidişle. Gençler çocuk helikoptere bağladı. Hop. Hop. Evet ben düz sektiremiyorum. Adam geri geri sektiriyor. Helal olsun. Bak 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 şöyle aklını alırım dostum. <laughs> Gel gel sen de gel dedi. Hop. Adam yargı modunu açmış. Adam bacak makinesi gençler. Bacak arası makinesi. Lakabı. Halı sahada sana ne derler? Bacak arası makinesi derler. Oy, evet. Ara sıra böyle olur. Of. Çok güzel aşırı üzerinden gelişine bir şut. Koçum benim. Bir de kameraya şovunu yapıyor. Gel tosunum gel. Gel tosunum gel dedi gençler ve... Uf! <laughs> Tosun hayal kırıklığına uğradı. Hop. Rövaşata geliyordu. Oy. Bakın bakın gelişine bir de helal olsun koçum. Ah! Adamım ne yaptın? Evet gençler yine bir. Bu sefer kim diyelim? Karşınızda Kurtuva. Of. Muslera'nın oğlu. Evet, bir çalım. Gel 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 dostum diyor. Şöyle ikinci çalım. Ve neredeyse sıfırdan atıyordu, helal olsun. Bak dedesine gol atacağım sevinmeye başla demiş. Ve helal olsun be. Adamsın koçum. Oynuyorsun bu oyunu. Adamım ne yapıyorsun lan? <laughs> Çocuk kendinden geçti. Adamım benim. Ronaldinho. Hop. Güm. Of. Oynuyorsun bu oyunu kral. Oynuyorsun bu oyunu kral. Hop. Gel baba gel dedi bak, kaldırdı topu şöyle. Bir G G daha.
Sektörü gönder. Paslaş, paslaş, paslaş. Arkadaşlar işte geleceğin Kevin De Bruyne'ü. Tipi de benziyor zaten. Helal koçum. Oo, diyecek mi? Helal olsun be. Arkadaşlar şişeyi de çevirdi, yukarıya da vurdu. Aslanım benim. Of. Bakın şuradan kayarak aldı. Gel lan dedi. Hop. Akıllara zarar bir oyun. Helal olsun. Oo. <laughs> Öyle alırlar aklını. Bakın bakın. Hop. Of, nasıl geçirdi. Gel bir daha gel kardeşim dedi gençler. Oy. Çocuk G G. Of, tam doksana helal reis. Güm. Oynuyorsun bu oyunu kral. Evet arkadaşlar, hayal, hayal ettiğim frikik arkadaşım. Takımda frikik çeken çocuk. Oha lan, hepsi gol oluyor lan. Hadi bakalım yap şovunu. Helal be. <laughs> Geçirdi bacak arasını. Helal. Mükemmel bir bacak arasıyla bitiriyoruz gençler. Pozunu da verdi, karizmasını da yaptı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok tatlı, yetenek dolu, e, efsane dolu bir güzel tatlı videoydu. Sizler en çok hangi dakikalarını beğendiniz? Sizler de böyle oynuyor musunuz veya tanıdı, böyle oynadığını tanıdığınız arkadaşlarınız var mı? Yazın bakalım yorumlara. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Çok güzel videolar geliyor ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.